Basın mensupları ön tarafa buraya geliyorsunuz.
1453 Şanlıurfa Teşkilatı olarak bugün Amerika'nın yapmış olduğu Kudüs İsrail'in başkentidir açıklamasının karşısında olduğumuz için burada toplanmış bulunmaktayız. Amerika ve İsrail bilsin ki Kudüs Müslümanların kırmızı çizgisidir ve Filistin toprağıdır. Bu gerçeği değiştirmeye kimsenin ne aklı ne de gücü yetecektir. Dünya sadece Amerika ve İsrail'den ibaret değildir. Bir şahsın çıkıp televizyonda Kudüs İsrail'in başkenti demesiyle Kudüs İsrail'in başkenti olmadı, olmayacaktır. Kudüs, Selahaddin Eyyubi'nin haçlardan alnına kadar gülmediği, Peygamberimizin miraca çıktığı, dedemiz Abdülhamit Han Hazretlerinin Filistinlilere bıraktığı yetim toprağıdır. Bizler dünyada Müslümanlar üzerinde oynanan oyunların farkındayız ve bu oyunlarınıza hiçbir zaman prim alamayacaksınız. Amerika Başkanı kendi içindeki karışıklıkları bitirdi, tüm dünyaya demokrasi getiriyorum diye olmadık işler yapıp birçok insanı yurtsuz bıraktığı yetmedi. Şimdi kendisi ve İsrail'in kanlı botlarını Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'ümüze koymaya çalışıyor. Bilinsin ki bizler var olduğumuz sürece bunlara izin vermeyeceğiz. Buradan İslam dünyasına da sesleniyoruz. Sizin sesiniz ne zaman çıkacak? Suriye'de, Mısır'da, Irak'ta, Gazze'de, Arakan'da ve birçok Müslüman ülkesinde sesiniz çıkmadı. Şimdi Peygamberimizin emaneti olan Kudüs'e göz diktiler. Yine sesiniz çıkmıyor. Bunu bilmenizi isterim. Yarın aynı şey sizlerin de başına gelecektir. Bugün Kudüs'e göz diken yarın Mekke ve Medine'ye göz dikecektir. Bizler Osmanlı Ocakları 1453 Teşkilatı olarak sadece Türkiye'nin değil, Osmanlı'nın ve Peygamberimizin adım attığı her toprağın teminatı olarak kefenli askerleriyiz. Kimse bu topraklar üzerinde farklı hesaplar yapmaya çalışmasın. Zira karşılarında bir Hamza, bir Ömer, bir Ali göreceklerdir. Buradan siyasi partilere de bir sözümüz olacaktır. Gün birlik günüdür, gün kardeşlik günüdür. Oynanan oyunlar çok büyüktür. Milli duruşun, milli kardeşliğin zamanıdır. Parti ayırmaksızın, şahıs ayırmaksızın birlik olmak günüdür.
Allahu Ekber!
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Paris.